İspir'den Yusufeli'ne geçiyorum. Yollar çok güzel olmuş. Ben daha önce bu yolu çok kullanıyorum. Benim orada şantiyem var. elli beş altmış dakika bana zaman kazandırıyor bu yol.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Artvin'e ve Yusufelilere altmış dokuz nokta iki kilometrelik yeni yollar kazandırdı. İşte şimdi gidiyoruz o yollara.
Hele tüneller o bir başka, kısaltılmış yollar on numara olmuş.
altmış dokuz nokta iki kilometrelik yol boyunca otuz dokuz adet tünel, on beş köprü ve dört adet de özel yapım viyadük bulunuyor. O viyadüklerden birindeyiz. Artvin'le Erzurum'u bağlıyor bu yol. Şilenker Viyadüğü.
Yusufeli merkeze Artvin'den tek seferde tünelle geçip rahat, güvenli bir şekilde yolculuk yapabiliyoruz.
Devletimize helal olsun. Çok güzel yollar yapmış. Bu kadar zorlu arazide, dağ, dağlık taşlık bir arazide.
Artvin'in yüksek dağları tünellerle aşıldı, viyadüklerle birleştirildi. Şimdi ise Yusufeli Baraj Viyadüğü'ndeyiz. üç yüz kırk beş metre uzunluğunda ve üç açıklıktan oluşuyor. Yolculara güvenli ve konforlu ulaşım imkanı sunan bir diğer viyadükteyiz. Bu viyadükte Tekkale Viyadüğü altı yüz yirmi sekiz metre uzunluğunda İspir'le Yusufeli'ni birbirine bağlıyor.
Çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkes.